VAN'da meydana gelen depremde adeta haritadan silinen 549 haneli 6 köyde her şeye rağmen hayat devam ediyor. Van Gölü sahilinde bulunan Yaylıkaya, Dağönü, Mollakasım, Ağartı, Güveçli ve Özyurt köylerindeki evlerin tamamı 23 Ekim'deki depremde tamamen yıkıldı. 32 haneli Mollakasım köyünde yaşayan 20 nüfuslu Servet ve Nahit Altaçlı kardeşler de deprem afetini yaşayan ailelerden. Altaçlı ailesini öğlen yemeğinde bebek ve çocuklarını da uykuda yakalayan deprem aileye can kaybı yaşatmadı ama 3 kişinin yaralanmasına, dişlerinden tırnaklarından artırarak yaptıkları evin enkaza dönüşmesine neden oldu. Yaşadıkları acıyı bir kenara bırakarak komşularının da yardımıyla enkaz altında kalan eşyalarını kar yağmadan imece usulü çıkarmaya çalışan anne Aysel Altaçlı, deprem sırasında evde 15 kişi olduklarını anlattı.
Yemek misal oğlum geldi, gelinim geldi İzmir'e falan Alasmaladığa gelmiştiler. O anda işte yemek falan hazırladık. Yemek yerken bir yer sallandı. Kalktık kaçana kadar yani bu şeyler hep böyle başımıza yıkıldı geldi yani deprem bitti biz sonra çıktık. Ay işte bir anda oğlan dedi anne kimsenin değil ahır yeridir. Bir döndük baktık köy alt üst olmuş. Devlet vallahi çok getmiş, yiyeceğimiz çok, her şeyimiz çok ama insanın huzuru olmadıktan sonra ne yapacağım?
Köy meydanlarında ya da taziye evlerinin bahçesine kurulan çadır ve konteynerlarda yaşamlarına devam eden, gelen yardımları da köy muhtarı ve valiliğin görevlendirdiği bölge koordinatörleri gözetiminde alan köylülere köy köy dolaşan Sağlık Bakanlığı gezici sağlık aracı da hizmet veriyor.